Come here now, girl.
Merhaba arkadaşlar, Manyak Adam'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Bandicam'in nasıl full sürüm yapılacağını göstereceğiz ya da full indirmesini göstereceğiz. İndirme linkini aşağıya koyarım. Bir arkadaşımız demişti illaki Mirilis'ten çek, Mirilis'ten çek diye ve Mirilis'le daha iyi, kaliteli bir şeyle karşınızdayız yani. Ee, yazalım buraya Bandicam full yazalım. Direktman çıkıyor zaten, ben önceden indirmiştim. Bandicam'le çekiyorum bildiğiniz gibi. Arkadaş demiş işte bu daha iyi, bununla şey ee, ama o full sürümünü vermemiş. Şimdi buradan Bandicam'ı indirelim. De. Ana. Ana. Rusça çıktı. Rusça çıktı. Türkçe diline bir çevirelim. Sayfayı çeviriyor. Bu sayfa çevrildi diyor. Kaydet, bulut. İndir diyor. Tamam, şuradan bekleyelim. İşlem tamamlandığında aç diyelim. Bu arada ben size diyeyim. Ee, bildiğiniz üzere Yusuf vardı yanımda. Yusuf Afyon'a gitti. Onunla birlikte Skype'tan görüşerek yapabiliriz. Video çekebiliriz. Ee, bu arada Minecraft videoları da gelecek. Bu biraz duyuru videosu gibi oldu ama olsun. Minecraft videoları da gelecek. Ayarlayabilirsem. Ee, Papers, Please'in ikinci bölümü gelecek. Agarion'un üçüncü bölümü gelecek. Hepsini bugüne sıkıştırabilirsem yapayım. Ee, size de bir tavsiyem olsun. Hiçbir şeyi ne hiçbir siteden şeye çevirmeden ne Türkçe'ye çevirmeden sakın hiçbir şey indirmeyin. Nasıl mıydı? Bakalım. Aa, parola. Parola ne bir bakalım be. R A R şifresi sağlam indir nokta net, tamam. W W W nokta sağ sağlam mı saglam mı? Ona bakmak lazım. Saglam. Saglam indir. Saglam. Aa, yanlışlıkla ben sürekli boşluk tuşuna basıp duruyorum. Bir kopyalayayım. Tamam. Zaten ben bunu indirdim. Ee, bunun full sürümü yani budur. Ben size vereyim. Okey. Diğeri kabul ediyorum. Kuruluyor. Kurulması biraz uzun sürebilir. Benim bilgisayar bayağı yavaş ya. Yeni bilgisayar da alacağım bu arada. Alabilirsek. Kesin bir şey söylemiyorum.
Bakın bir listeni çekiyorum şu anda. üç dakika olmuş. Aslında şeydi, Bandicam de çok iyi bir şey de. Ne? Bandicam de çok iyi bir program ama işte çoğu kişi kullanmayı sevmiyor. Mesela Nedenege de Merizis'ten çekiyor. Çok sevdiğim bir YouTuber. Oy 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 oy. Hmm, Google'a geçelim. Masaüstüm nasıl? İşleyen çocuk. Ben bu çocuğu niyeyse çok severim. Çok hoşuma gidiyor. Öyle bir de şey ya. Şunun bakışa bak. Bakışa bak. Bakış bak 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 bak. Buruna bak buruna buruna. Bak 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 bak. Burun mu? Heh. Bitir. Kurulum tamamlandı diyor. Bandicam nokta com nokta tr. Kurulum başarılı. Lütfen videoları rehberi biliyorsun. Ya aman be, biliyorsun. Zaten benim Bandicam'im kurulu. Aa bak. Açıldı mı? Ha, video durmuyor, ondan açmamıştır. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar ve o kendisi kaydediyormuş. İkisini aynı anda kaydediyormuş. Yani şöyle kaydet diyelim, sonra silerim ben onu. Evet, bu videodan da bu kadar. E, linki aşağıya koyarım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. F dokuz.